Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yayın yapacağız ama canlı yayın değil yani. Yapmam için canlı yayın en az bir bin abonem olman lazım. O yüzden arkadaşlar tam alttan böyle şuradan alttan bir abone olun. Like atın. Yorum yapın. Yani aklınıza ne geliyorsa yapabilirsiniz. Yani tabii ki de videoyu beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın diyelim. Abone olmayı kesinlikle unutmayın. Arkadaşlar bakın, canlı yayın yapmam için bin abone geçmem lazım. Lütfen arkadaşlar ya. Canlı yayın yapasım geliyor benim. Zaten gece bilmem kaçta canlı yayın yapacağım ama en az o bin, bin, bin abone iki üç yılda olur arkadaşlar. Neyse. Şimdi e, biz bir Facekey açmamız lazım. Onun hakkında bir konuşacağız. Arkadaşlar Facekey nasıl olsun yorumlara yazabilirsiniz. Facekey'nin etrafı böyle hangi renk olsun? Yoksa yeşil ekran mı olsun? Ee, nasıl desem <clears throat> bir de e, yani oyuna uyumlu mu olsun yoksa Facekey'nin e, nasıl desem, böyle e, simge köşelerinde simgeler falan mı olsun yani kedi köpek gibi hayvan gibi simgeler olsun mu? Bunu bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ee, arkadaşlar bu videoya yani bir şey yapmasanız da olur çünkü bu bilgilendirme videosuydu. Ee, bu arada sırf video olsun diye çekmiyorum bunu. Gerçekten şu an yani e, hadi hayırlısıyla arkadaşlar. Siz bir abone atın. Benim için rahattır zaten arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.